Karadeniz'in hırçın dalgalarından mutfağınıza efsane bir lezzet geliyor. Tatlı mı, tuzlu mu? Tadınca şaşıracağınız bir tarif, Laz böreği. Önce malzemelere bakalım. bir paket hazır baklava yufkası, bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yumurta sarısı, üzeri için yüz gram tereyağı, bir paket vanilin ve tabii Karadeniz'in sırrı, bol sevgi. İşe muhallebimizi hazırlamakla başlıyoruz. Bir tencereye süt, un, nişasta ve şekeri alıp karıştırıyoruz. Kaynayana kadar sürekli karıştırın. Göz göz olunca vanilin ekleyip ocaktan alın. Baklava yufkalarını tek tek tereyağı ile yağlayarak üst üste diziyoruz. Yarısına geldiğimizde muhallebiyi döküyoruz. Kalan yufkaları da aynı şekilde diziyoruz. Üzerine yumurta sarısını sürüp yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişiriyoruz. Altın gibi kızaran böreğimizi fırından çıkarınca biraz soğumaya bırakın. Ve işte karşınızda Karadeniz'in tatlı sürprizi, Laz böreği. Yanına bir bardak tavşan kanı çay, bir de güzel muhabbet olduktan sonra daha ne ister insan? Kanalıma abone olmayı ve Karadeniz'in sırlarını kaçırmamak için zile basmayı unutma.